Halil ya, ne güzel oldu değil mi?
Hmm.
Vallahi sadece sen ve ben olduğum zamanlar o kadar özlemişim ki.
Hayatım hep öyleyiz. Sadece sen ve ben.
Halil, canı ne çekiyor söyle. Ama en çok ne çekiyor? Akşama pişireyim, hem nefsine değsin.
Vallahi hayatım. Artık sen benim keyfimi benden daha iyi biliyorsun.
Hmm. Bir kadın budu köfte yemeye İzmir'e gitmişliğim var. Konuşturma beni şimdi.
<laughs> Bak, kadın budu köftenin yeri ayrı. Ama senin kolayına ne geliyorsa onu yap, olur mu?
Hmm.
Ya şu benim telefonumu versene.
Ya.
Hiç sesi soluğu çıkmadı. Bir arayan var mı bakayım. E kapanmış bu.
Allah Allah. Şarjım bitti acaba?
Bilmiyorum ki. Yemekleri aramış dört kere. Bir şey mi oldu acaba? Merak etmişlerdir.
Hanımım Halil arıyor.
Ah nihayet aç.
Alo Halil. Ya neredesiniz?
E, ya telefonun şarjı bitmiş. Sen de dört kere aramışsın. Bir şey mi oldu?
Evet. Hanımım konağın etrafında garip bir adam görmüş. Bu adam da konağın fotoğraflarını çekiyormuş.
Ne diyorsun sen emektar? Konağın fotoğraflarını mı çekiyormuş biri?
Duyduğun gibi Halil, biz de çok telaşlandık. Mine de Pınar'la birlikte gezmeye gidince, onlara da ulaşamayınca hanımım iyice huzursuz oldu.
Tamam emektar, tamam. Ben hemen geliyorum. Siz ne olur ne olmaz yabancılara kapıyı açmayın.
Tamam, tamam oldu. Hadi bay.
Tamam, görüşürüz. Hadi Ayfer kalk, gidiyoruz.
Ya bu telefon gelene kadar hayatımız ne kadar güzel değil mi Halil? İşte sana bahsettiğim meşhur telefonlar bunlar.
Ayfer yine başlama Allah'ını seversen. Bak ne güzel bir gün geçirdik seninle beraber.
Ya Allah aşkına ya ne olmuş olabilir ki? Yani böyle hadi hadi diyecek kadar önemli. Çok merak ettim.
Konağın etrafında yabancı biri dolaşıyormuş. Konağın fotoğraflarını çekmiş. Korkmuşlar. Gitmemiz lazım. Hadi.
Bizim özgürlüğümüz de bu kadar sürer işte. Ah Halil ah. Sen ne zaman emekli olacaksın konaktan?
Hadi Ayfer, hadi hayatım.
İyi tamam geliyorum.
Hadi.
Oh.